Şöyle biraz yakın şarttır. Bak uygun yani.
Medine'den, gül kokulu şehirden herkese sevgiler, selamlar. Sabah namazı sonrası sizlere özlediğiniz yerleri çekeceğim. Burada yeşil halılar var. Görüyorsunuz. Medine gerçekten çok soğuk. Kendime şal aldım hemen gidip sabah namazı sonrası. Şimdi gelecek olanlar muhakkak mont getirsinler. 10 derece. Sabah namazında çok soğuktu. Şöyle size otelime kadar Mescid-i Nebevi'deki hareketliliği de çekmek istedim. Çocuklarla, eşimle birlikte geldik. 2 gün buradayız. Hazır okul tatilken hemen gelelim dedik. Bakın çoluk çocuk herkes geliyor. Herkes nasibinin peşinde. Ne yiyorsunuz? Bisküvi kırıntılarını yiyorlar. Burada yine gruplar oturuyor. Sohbet veriyorlar. Evet, Türkleri bulacağım şimdi. Türkler genelde kahvaltıdan sonra geliyorlar. 8 gibi falan. Zemzemler yerlerine gitmeye başladı. Bu zemzemler her gün kamyon kamyon Mekke'den taşınıyor. Ben altında boru düzeni var sanıyordum ama evet, gördük hemen Türkleri. Birinci Türk grubu. Bakın zemzemler yerine gidiyor hemen. Hiç uyumadım biliyor musunuz? Çocukların bileğine kaybolmasın diye bir plastik takıyorlar. Kendilerine bağlıyorlar. Bir de çocuğa. Biz hiç onu yapmadık. Dikkat ediyorduk ama tabii ilk defa gelenler tedirgin olabilirler. İnşallah Rabbim yerinde de içmeyi nasip etsin. Herkeste şal var. İnanın şu şalı aldım. Öyle ısındım ki 2 gün çok iyi geldi. O kadar soğuk ki size anlatamam. Burada Selam Müzesi. Şimdi Bab-ı Selam'a doğru gidiyorum. Bulut Mescidi'nden Milli Görüş Oteli'ne geçeceğim. Şöyle ekranı büyüteyim sizler için. Evet. Çoktandır YouTube'a video atamadım. Gerçekten Mekke'ye mi taşındınız diyenler var. Evet arkadaşlar, gerçekten Mekke'ye taşındık. Evini çeker misin diyenler var, Mekke'deki evi. Yani açıkçası kararsızım biraz.
Çeksen bir dert, çekmesen bir dert. <laughs> Bilmiyorum. Evime de buyurun gelin. Kabe'ye gelince misafir edeyim sizi. Artık Mekke'ye taşındım. Dün bir abla kızını kaybetmiş burada. Hemen bulduk. Abla dedim merak etme kaçırmazlar. Yok diyor buradaydı şimdi diyor. Acaba diyor biri mi alıp gitti? Bu Müge'ye çıkan şeyden sonra adını unuttum. Hatırlayanlar aşağıya yazsınlar. Bayağı bir korkuyor, tedirgin oluyor herkes. Beni de götürseydiniz 6 numaralı kapıya kadar. Neyse sağlık olsun. Evet. Çalışanlar geliyor sabah. Artık vardiya değişiyor ya. Sabah gelenler. Bakar mısınız? Herkesin üstünde şal var. Çünkü gerçekten soğuk. Yani gelip hasta olmak istemiyorsanız muhakkak yanınıza bir tane şal getirin. Ben şimdi aldım hemen şuradan. Namazdan çıkınca üşüdüm inan ki. Evet. Herkes feracelerin üstüne şalları örtmüş. Yeşil seccadelerimizi Medine'den alıp gönderiyoruz. Gerçekten çok güzel. Şöyle size tam gün doğarken göstereyim. Yeşil kubbe, selamlama kapısı azıcık görünüyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz biz artık hac ve umre işine başladık. Mekke'de yaşıyoruz. Gelmek isteyenler için kurasız hac vizemiz var. Turist vizesi değil. Direkt hac vizesi, kuraya girmeden. Eğer katılmak isterseniz zaten ben aşağıya WhatsApp numaramızı bırakacağım. 10 yıldır çıkmayan var. 15 yıldır çıkmayan var hac. Onlar katılmak istiyorlar. Direkt kurasız hac vizesi özel vizeyle getiriyoruz. Katılmak isteyenler WhatsApp'tan yazabilirler. Sınırlı sayıda var. O yüzden bu sene hac düşünenler varsa mesaj atsınlar, yardımcı oluruz. Gelmek isteyenler varsa. Çocuklara baya baya mont giydirmişler bu arada. Bakar mısınız? Ben bu akşam ziyarete girebilirim. Yine siz buralarda olun. Çünkü canlı yayın açıyorum bazen. Aha düştü. Kalk. Düştün mü kalkacaksın. Herkes şal takmış omuzlarına. İnan ki şu şal bile beni ısıttı yani. Çok soğuktu namaz vakti.
Çocukları öyle çıkaramam. Halil yeni düzeldi zaten. Halil de Türk okuluna başladı, merak edenler için. Kuşların güzelliğine bakar mısınız? Medine'de cuma sabahı. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Kız Allah seni düşeceğim. Aha düştü. Çok güzel ya. Medine'de cuma sabahı Türkler. Hemen Türk gördüm mü el sallıyorum. Medine çok huzurlu. Biliyorsunuz ilk sayfamı burada açtım. O yüzden Gülşehri Medine burası. Bir yandan gruplar ziyarete gidiyor. Işıklar kapandı. Şuradan hocamız anlatıyor Türklere. Maşallah. Bakar mısınız? Bulut Mescidi'nin üstünde bütün güvercinler. Bak şimdi. Bak şimdi. Aa, çok güzel değil mi? Maşallah. Herkes hasta. Çok dikkat etmemiz lazım. Gelirken vitaminlerinizi getirin muhakkak. Şal getirin dedim. Kendim getirmedim. Burada kız yem satıyor 5 riyale. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Kesinlikle mont gerekiyor. Öyle şalla falan olacak gibi değil. Öğlende gezilerimiz var. Size detaylı gezilerimizi de çekeceğim. Bugün Uhud'a falan gideceğiz. Bakalım. Ne kadar güzel ya. Çok sevdim. Sabah namazı çıkışı. Aha yine Türkler. Türk grupları her yerde. Hiç uyumadan gezilere gideceğim şimdi. Bakar mısınız? Halil'le Halit de burada koşuyordu, hatırladınız mı? Heh, heh. Heh. Heh, heh. Heh. Koş. Koş, koş, koş. Çok güzel. Evet, burası Bulut Mescidi. Buraları bayağı bir güzelleştirdiler. Her geçen gün geliştiriyorlar.
Evet. Zaten Milli Görüş'ün otelini çoğunuz biliyorsunuz. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Saat kaç oldu bakayım. Saat zaten 7 olmuş. Biz 7.30-8 gibi buluşacaktık. Artık direkt çocukları uyandırırım. Gezilere gideriz. Yerlere çöp atmayın. Çok doğru. Tükürmeyin. Sigara atmayın. Sigara da içmeyin. O kadar haklı ki yani. Şurada yere tüküren görüyorum. Çöp atan görüyorum. Yani sürekli burayı temizliyorlar ama sonuçta burası Peygamber Efendimizin bulunduğu yer. Yani biz temiz tutmazsak ne kadar temizlerse temizlesinler yine kirlenecek. O kadar alışıklar ki Medine'nin güvercinleri. Hiç kaçmıyorlar. Bizim Türkler az sonra gelir. Böyle düz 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 bizim otele. Milli Görüş Oteli. Bilenler bilirler. Yine burada da Türkler kalıyor. Burası mesela eski Cidde evleri, Hicaz evleri yani. O konseptte bir otel. Eskiden böyleymiş. Güneş girmesin bir de dışarıdan görünmesin diye. Dışı ahşap, içi cam. Bu şekilde hemen haremin yanında kahvaltı yapmanız için büfeler var. Çay alabilirsiniz. Sandviç alabilirsiniz. Telefon hattı soranlar için şu kulübeler telefon hattı satıyor arkadaşlar. Daha gelmemiş görevliler. Buradan internet paketi, arama paketi alabilirsiniz. Bakın şu Zain yazıyor ya, Zeyn. Burası telefon hattı. Bir aylık paket var. 15 günlük var. Türkiye'ye göre daha uyguna geliyor tabii internetiniz. Direkt alabilirsiniz buradan gelince. Evet, sabah yürüyüşümüzü de yaptık. Mekke'de de zaten uyumuyoruz sabaha kadar. Burada da uyumadık. Burası Endonezyalıların oteli. Evet, az kaldı. Zaten birçok takipçim Milli Görüş'te kalıyor. Özellikle Avrupa grubu. Şimdi hatırlayacaklar oteli. Babamla annem de burada kalmıştı. Cidde'de yaşarken onlara Medine'de otel ayarlamıştık. 2 gün kalıp dönmeyelim, şöyle 5-6 gün kalsınlar diye. Bir de kızlar korkuyor, taksi durdu bana bin dedi falan. Diyorum ki burada herkes taksi. Mesela bir arabaya dur de durur, seni götüreceğin yere götür, verirsin 10 riyal. Direkt götürür. Bu tabelaları yeni yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Çok beğendim. En azından kaybolan nereye gideceğini görür.
Hava çok güzel. Şu an biraz ılıdı. Sabah çok soğuktu. İnşallah vitaminleri getirmişimdir. Arabayı da Mescid-i Nebevi'nin altındaki otoparka çektim rahat rahat. Evet, Medine'yi özleyenler için şöyle size Medine sokaklarını çekeceğim. Arabaların hepsi vuruk kırık bu şekilde birbirine çarpan gidiyor. Burası da böyle. Otobüsler Mekke'ye hareket ediyor bakın. Medine'de görevi biten Mekke'ye. Doğru mu geldim, yanlış mı geldim size anlatırken? Ne yaptık, nereye geldik? Milli görüş. Benim kafada gitti. Ha, burayı geçiyorduk. O kadar uykusuzum ki. Mekke'ye gidiyorlar. Evime selam söyleyin. Aha, Türkler hemen çayını alan çıkmış. Demek ki burada da Türkler kalıyor. Şükran hacı yol verdi. Şura değil mi bizim otel? Doğru geldim ya bence. Dükkanlar açılmış. Acil çocuklara hırka almam lazım. Şurada var mı ki? Heh, bizim otel, tamam. Doğru geldik. Bakayım çocuklara. Halil'e aldım. Halit'e de uzun kollu aldım ama mont lazım. Burası bizim otel. Geldik. Gittim vallahi kendime. Şal aldım. Kaça basacağım? Kahvaltı başladı mı acaba? Bir kahvaltıya bakayım.
صعود up.
Tamam, yukarı. Bakayım.
الباب يفتح. طابق الميزانين.
Başlamış. Çocukları mı çağırsam acaba? Kahvaltımızda neler var? Patates, nugget. Bir çorba içeyim. Çorba var. Salatalık, domates, peynir, zeytin, reçel. Bakayım bakayım. Acil çorba içmem lazım. Burada neler var? Helva. Tamam. Yumurta var. Tamam. Hemen bir çorba içeceğim. Önce çorba alayım. Şöyle yakından da detaylı sizler için çekmek istedim. Bakın zaten Medine'ye gelenler görecekler. Mescid-i Nebevi'deki halıların aynı desenleri bu şekilde Mescid-i Nebevi'den sizlere gönderim yapıyoruz.
استووا استووا، أقيموا صفوفكم وتراصوا.